Maaşı ile geçinemeyen emekliye ek gelir kapısı açıldı. 4A 4B 4C emeklisine Ağustos ayında tam 10.000 TL'lik ek ödeme yapılacak. 4A 4B 4C emeklisine Ağustos'ta ek kazanç. Bugün 09'dan itibaren IBAN'a en az 10.000 TL yatıyor. SSK BAĞ-KUR, memur emeklisi ve EYT emeklisi vatandaşın maaşına Temmuz ayı itibariyle maaş zammı gerçekleşti. Yapılan bu zamlar sonrasında bankalardan da önemli bir adım geldi. Emekliye özel promosyon fırsatları sunan bankalar bir gün Temmuz ayında verdikleri ödemeleri arttırdı. Ağustos ayında daha yüksek promosyon fırsatları sunmaya başladı. Başvuru yapan emeklilere Ağustos ayında rekor promosyon ödemesi yapılacak. Böylece maaşı ile geçinemeyen emekli rahat bir nefes alma imkanı bulacak. Bankalar bugünden itibaren daha yüksek promosyon için düğmeye bastı. Peki bankaların güncel promosyonları ne kadar oldu? Banka banka güncel emekli promosyon ücretleri ve detaylar haberimizde. Her geçen gün artan emekli vatandaş sayısı bankalar içinde artık daha cazip gelmeye başladı. Özellikle Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılan zamların ardından bankalarda müşteri portföyünü genişletmek amacıyla emekli promosyon ücretlerine peş peşe yeni zamlar duyurmaya başladı. SSK BAĞ-KUR memur emeklisi ve EYT emeklisini kapsayan yeni promosyon zammı bu sabah saatlerinde açıklandı. Birçok bankadan emekliye özel yüksek promosyon fırsatları oluyor. Kamu bankalarında da özel bankalarda da promosyon ücretleri arşa çıktı. Peki hangi banka ne kadar promosyon veriyor? Emekliye yeni promosyon teklifleri ve bankaların güncel promosyon ücretleri haberimizde. ING Bank 2023 Ağustos ayı güncel promosyon ücretleri. En yüksek promosyon veren bankalardan biri olan ING Bank, maaş aralığına göre emekliye promosyon fırsatı sunuyor. ING Bank'ın promosyon ücretleri en az 5100 TL ile 8500 TL arasında değişiyor. Ayrıca ING Türkiye Turuncu Ekstra avantajları ile de emekliye cazip fırsatlar sağlıyor. Yapı Kredi Ağustos ayı güncel promosyon ücretleri. Yapı Kredi Bankası 31 Ağustos 2023 tarihine kadar geçerli yeni promosyon miktarlarını açıkladı. 3 yıllığına maaşını Yapı Kredi Bankası'ndan almayı taahhüt eden emeklilere maaş aralığına göre verilecek promosyon 9000 TL'ye kadar yükseliyor. İş Bankası Ağustos ayı güncel promosyon ücretleri. Türkiye İş Bankası da emekliye cazip promosyon fırsatı sunan bankalar arasında yer alıyor. 31 Ağustos 2023 tarihine kadar geçerli kampanya kapsamında İş Bankası'ndan emekliye 7500 TL'ye varan promosyon fırsatı sunuluyor. Ayrıca İş Bankası'nın ek koşullarını yerine getiren emekliler ek promosyon alma fırsatına da sahip oluyor. Akbank Ağustos ayı güncel promosyon ücretleri. Emekli maaşımı Akbank'a taşıyan ve 3 yıllığına buradan almaya söz veren emeklilere Akbank'tan 3000 TL çip para ile birlikte toplam 10.000 TL emekli promosyonu sağlanıyor. Akbank promosyon başvuruları banka şubelerinden, mobil bankacılıktan ve internet bankacılığından yapılıyor. Ziraat Bankası Ağustos ayı güncel promosyon ücretleri. Kamu bankalarından Ziraat Bankası da Temmuz ayı emekli promosyon ücretlerini güncelledi. Emekliye Ziraat Bankası tarafından Temmuz ayında sunulacak promosyon 7000 TL'ye kadar yükseldi. Ayrıca Ziraat Bankası'nda düşük faizli kredi fırsatları da emeklileri bekliyor. Denizbank Ağustos ayı güncel promosyon ücretleri. Ağustos ayı promosyon miktarlarını arttıran bankalardan biri de Denizbank oldu. Maaşını Denizbank'a taşıyarak 3 yıllığına buradan almayı taahhüt eden emeklilere verilecek promosyon 5000'ye yükseltildi.